Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gelin hanım, sizleri tanıyalım. Adınız, soyadınız. Buyurun.
Kübra Ak.
Baba adınız, anne adınız, Damat bey, sizleri tanıyalım.
Hikmet. Çelik.
Adınız, soyadınız.
Adım Abdullah Üçöz.
Baba adınız, anne adınız, Şahitlerimizi tanıyalım.
Halit. Ayşe Üçöz.
Buyurun. Adınız, soyadınız.
Sultan Demir.
Buyurun.
Songül Çoban.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evlenmek istediğinizi belediyemize beyan ettiniz. Beyan etmiş olduğunuz belgelerinizde evlenmenize mani bir hal olmadığı anlaşılmıştır. Bir kez de sayın şahitler ve bizler huzurunda sözlü olarak beyan etmenizi istiyoruz. Sayın Kübra Ak, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Sayın Abdullah Üçöz ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Mikrofonu alalım.
Evet.
Sayın Abdullah Üçöz, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür irade ve arzunuzla Sayın Kübra Ak ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Sizler çifti duydunuz, şahitlik eder misiniz?
Evet. Sonuna kadar evet. Sen başardın kardeşim, helal olsun. Millet adam görsün.
Cansın abla.
Şahitler ve bizler huzurunda evlenmek istediğinizi tekrardan beyan ettiniz. Ben de yasaların ve Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu'nun bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Anne adınız, Şahitlerimizi tanıyalım buyurun.
Ayşe Üçöz.
Adınız, soyadınız.
Sultan Demir.
Buyurun.
Songül Çoban.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evlenmek istediğinizi belediyemize beyan ettiniz.